Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün diğer serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümü izlemediyseniz arkadaşlar mutlaka izlemeyi de unutmayınız. Ve arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da mutlaka unutmayınız. Bu tarz videolar arkadaşlar bundan sonra çok uzun yapacağım, kırpmadan size arkadaşlar aktarmayı düşünüyorum. Ortalama arkadaşlar 20-25 dakika arasında sürecek bir video olacak arkadaşlar. Buradan kılıcı alalım. Hop buradan hop hop direkt vurduk. Buradan bir yere gidiş var mı? O şeydi bence söylerdi. Buradan yukarıya vur vur vur. Güzel. Hop. Hop böyle vurdu, güzel. Bunlar bayağı zorluydu. Selamünaleyküm. Güzelce aldık. Twitch'te arkadaşlar yani yayınlarımız hafta sonları da devam ediyor arkadaşlar. Onu da hatırlatmış olayım. Buradan şöyle vurdu, güzel. Hop böyle güzelce vurduk. Kaçımız suydu ama. Aman. Şimdi şöyle güzel vur. Güzel oldu. Peki buradan nasıl çıkacağız? Yani bu zaten böyle geçebilir değil mi? Buradan aşağı ineceğiz. Bize sağ altta Apo. Şu geçsin geçsin. Vur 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 vur. Güzelce onu vurduk. Buradan bakın bize neyi verdi? Vahşet, taktik, hayatta kalma. Bence bir hayatta kalmayı verelim. Bir gene de vurdu ya. Helal olsun. Yani F ile böyle canımızı fırlatabiliyoruz. Sonra tabii ki acemi yay kalkın yerine al.
Şunu güzelce vur vur. Aferin. Şunu kıracağız şöyle. Biz yeni şeyler verdi ama biz sağdan bir bakalım kimse var mı? Burada R ile ışınlanmayalım. Burada bir şey yokmuş. Şöyle gidelim. Burada neler var? Çiçekler. Şu zamanda yeterince sulanmış gibi görünen bir sürü bitkiler. Yani bu adam çiçekleri seviyormuş. Bunun için mi söyledin? Tohumlar falan var dedi. Başka bir şey var mı? Çiçek. Ay, yanlışlıkla tıkladık. Bunun için buraya geldik. Aşağı inmeyeceğim. Şöyle biraz koşturup şuraya bir ışınlanalım. Aslında galiba pek de bir şey yok. Ben gene bir arkadaşlar şurada alttan ah geldi buraya. Şunla kalkan. Tamamdır. Şu. Şu. Bu da bayağı güçlü silahmış. Bu şeyler arkadaşlar 5 gün 5 bölüm sürecek arkadaşlar. Her hafta yenilenecek. Işınlanmaya gerek yok. Gıdıklı. İlginç. Peki ya bundan sonra ne işi var? Şuraya bir ışınlanalım. Buradan gelmiş miydik? Oo, hazineyi biz kaçırmışık. Közler. Alalım. Acemi yayın yerine. İyiymiş.
Aşağıya inmeyeceğiz. Şuraya bir ışınlanalım. Burada görev şimdi bitti mi onu anlamış değilim. Şuradan geçelim arkadaşlar full. Yani buradan gitmiştik. Şuradan bir şey var mıydı? Ah bu. Burada bir şey yoktu. Buradan 1000 altın. Tanrı öfkelendirdin. Apo. Bu iyiydi su şey. Buradan gitme şey var. Buradan vallahi güzel kaçtık. Güç personeli aldık. Buradan hasar ver, hasar ver. Şunu bir alalım. Bu arada bu silah çok iyi, iyi ki aldık. Şu an aşağı inelim. Bir dön. Yandı. Bunu attım sadece arkadaşlar. Hoppa, arkadan güzel bir hareketle aldık. Gidelim bakalım. Aşağısı var, yukarısı var. Şöyle güzelce bunu vurduk. Ona yansın. Güzelce vurduk. Lanet kaldırdı. Bizi kim ki lanet uyguluyorsa yanacaktır. Bu kim? Hepsini elden çıkarıyorum. Ama bizim altınımız fazla yok. İşimiz bitti mi da? Herhalde bitti. Ve şöyle çıkıp şuradan da aşağıya gidebiliriz. İncele. O öldü. Yani ve çok olmamış. Ah bak ne buldum. Ne buldun? Wow, güzelmiş. Buradan ayrılma şeyimiz var ama biz ayrılmayalım. Zaten buraya kısa dönem gelme şeyimiz var. R ile biz şuraya bir gidelim. Ondan sonra arkadaşlar ilerleriz. Mavi yerler. Yani buradan biz gidemiyor muyduk?
Bir dakika, bir şuradan bir gidelim. Şuradan aşağı inme şeyi vardı. Galiba yok. O zaman şöyle bir ışınlanalım, bitirelim. Umarım bitirmişiktir. Bir 6 dakikadır falan oynuyorduk. Ayrılalım. Mahzen adlı bir bölümü yaptık. Tabii ne girmiş anlamış değilim. Bunları güzel tamamlamıştık, güzel. Süper. Bunları da aldık. Kan kılıcını hançeri yine bir alalım. Uf, çok güzel. Ah, merhaba Mahkum Bey. Katil içgüdüsünü aldık. Bu ne? Kullan. Can attırdı ve buradan ayrılalım. Mevcut süre 6 dakika 20 saniye. Mahkum meselesi. Bu oyun hakkında birazcık anlamadığım kısımlar var. Her şeyi yapıyoruz iyi kötü. Ama gene de memnun değiller. Su çok güzel. Şuradan şuraya. Uf, çok güzel. Vurmadı mı? Şu hareket bunu atıyor. Bu da bu bomba atıyor. O yanar. Yakma şeyi çok iyi olmuş bence. O zaten onu yanacak. Sıkıntı yok. Yandı yandı. Uf. Yanlışlıkla da olsa güzel bir şey yaptık. Uf, güzel yaktık. Yanlışlıkla onu yaktık ve iyi ki yaktık.
Bunu güzelce aldık. Bu oyun arkadaşlar birazcık şunu şöyle bir vuralım. Dikkat isteyen bir oyun. Onu güzelce, ay öldü zannettim de ölmemiş ya. Böyle işte canımızı fullettik güzel. Hadi yan artık yan. O artık ölüyor, ölüyor artık o. Süper. Ben fazla can kötü ama yapacak bir şey yok. Vur vur. Şunu aldık. Bu neymiş? Bu şey. Şunu bir alalım. Güzelce onu da aldık. Bu da bir şey kaldı mı? Kalmadı. Şuradan yaktık. Vallahi bu yakma işi çok iyi olmuş. Yanca. Bunun hiç şansın yok. Güzelce vurduk. Ben yanmak için yakmak için şey yapmaya çalışmam ama yanmadı. İki vuruşta bir şey gidiyor. Hoppa. Çok iyi vurmadık mı? Ama canımız çok azaldı. Can şey kalmadı. Bu yüzden gelmiştik, tamamdır, hatırladım. Böyle tırman tırman. İki can kaldı, çok az. Işınlanmayalım. Sanki biz burayı yaptık geçen bölüm. Bu sahne birazcık hatırladım gibi geldi. Buradan aşağıya bir inelim. Burayı açtık. Buraya bir ışınlanalım. Aşağı kısmını hallettik.
Vallahi güzelce yaktık. Ay yak yak. Ben şunu vur, vur. Vur artık vur. Vallahi hiç affetmem. Oy ya. Bir vuruşta öleceğim nereden tahmin edeyim? Bir vuruşta öleceğimi nereden bileyim ben? Yine bu kapıyı açamıyoruz ya. Şunu aç bakalım. Ne çıkacak? Köycüler. Bu oyunun amacı şey mi? Yani ölünce en baştan başlayacağım. O zaman ne anladım o işte yani. O zaman ben ne anladım yani o işe yani. Öldükten sonra tekrar canlanmamak çok kötü olmuş. Vallahi hiç affetmem. Hop hop vurduk. Canımız düşük tam bir. Aman sakın beni girip de vurma da. Buna hayatta kalmaya vereceğim. Bunu da aldık, güzel. Peki buradan yukarı çıkıyor mu? Eğer çıkmıyor. Ya da başka yerden çıkacak. Buradan değil.
Heh, böyle bayağı zordu. Yine param yok. Üstte bir şey var mı? Vallahi. Vurmasın diye enerji yaptık ya. Ya artık. Şu artık kurama vakti. Fullet. Oh mis gibi. Arkasını dönsün. Vuracağız. Bunu da açtık. Yukarısı var mıydı? Ona emin değilim. Bir yukarıdan gideceğiz. Orayı zaten açtık. Şunu bir alalım. Vallahi hayatta kalma şeyini vereceğim. Burada bir şey yok. Hızlıca şöyle bir ilerleyelim. Güzelce vurduk. Çünkü kombin iyi olmuş diye tahmin ediyorum. Kıdıkla, kıdıkla. Buradaki iş bitti o zaman. Yukarı gittik. Şöyle bir ışınla. Gitmediğimiz yer vardır. Galiba bu şu kapı. Bu da varmış. Var, güzelce aldık. Bu neymiş böyle? Yeni bir güç mü? Meydan okuma kanalı bulundu. Ben valla meydan okuyamam. Güzelce vurduk. Sakince. Yani sakince diyorum. Yine beni bir kere vuracak. Ama sakın canman götürmedi adam. Ölecek gene de vuruyor bize ya.
Bu arada arkadaşlar yavaş yavaş vurduk. Yay. Ben acemi yeni kullanalım şöyle. Ya gene de bizi vurdu ya. Nasıl vuruyor hiç anlamış değilim. Param yok. Kır şu kapıyı. Öfkelensin. Şunu atacağız. Tam burayı da açtık. Aşağısı da var. Bu da ölmüş. Ayrılmayacağım. Buradan bir şey yok. Ovala. Ovalayınca da bir şey yok. Bitti o zaman. Ayrılalım. Bakalım aç şu kapıyı aç. Mesela bunu mesela bize ne yapıyor oyun hiç anlamış değilim. Buraya da giremiyoruz. Buraya da açmıyor. Bir şunu harcadık. Ha, açtı ha öyle harcayınca getirtiyor. Mutasyon var mı? Combo. İhtiyacımız olacak. Bir tane fırt çekelim. Ayıralım. Bölümü arkadaşlar birazdan bitireceğiz. 23 dakika bir bölüm oldu. Bu hadi geçtikten sonra arkadaşlar. Nasıl ya bize vurdu? Hiç anlamış değilim ya. Bu bölümde arkadaşlar güzel böyle olsun o zaman. Gene çünkü en başta çünkü atıyor her bölüm. Bir sonraki bölümde tekrardan bir deneme yapacağız arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde, yeni oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.